Hepinize merhaba arkadaşlar, Şafak Vakti'ne hoş geldiniz. 1000 aboneye ulaştık ve bugüne kadar bana destek olan, videolarımı izleyen ve devam ettirmemi sağlayan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. 1000 aboneye özel altın çekilişimiz olacak. Go Travian sponsorluğunda 1 adet 250 altın, 2 adet 100 altın ve 5 adet 30 altınlık kupon vereceğiz. Yarışma pazartesi günü saat 12'de bitecek. Ona göre katılım yapabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında bir link bırakacağım. Gleam çekişlerini bilenler vardır belki aranızda. Burada görevleriniz var. Herhangi bir şeyle burada Discord, e-mail veya YouTube hesabınızla giriş yaptıktan sonra buradaki görevleri yaparak daha fazla bilet kazanabilirsiniz. Pazartesi günü gece 12'de çekiliş sona erdiğinde Discord üzerinden canlı yayınla çekilişi gerçekleştireceğiz ve isterseniz aşağıya bıraktığım linkten yine Discord'umuza gelip çekilişi canlı olarak izleyebilirsiniz. gotravian.com bildiğiniz üzere Türkçe tabanlı bir Travian PvP oyunu ve farklı hızlarda Travian deneyimi sunuyor sizlere. Her cuma yeni bir server açılıyor. 10 Mart'ta da yine yeni bir server 100x hızında açılıyor. Buraya da kaydolabilirsiniz ve farklı ırkları, farklı deneyimleri yaşamak isterseniz hızlı serverlarda oynayarak kendinizi geliştirebilir, yeni stratejiler oluşturabilirsiniz. Ayrıca bu videonun yorumuna nickini bırakan herkese GoTravian sitesinin içerisinde kullanabileceğiniz 600 altınlık bir kupon kodu bedava olarak verilecektir. Videoyu beğenip kanala abone olarak bizlere destek olup bu tip çekilişlerin daha fazla, daha sık yapılmasını sağlayabilirsiniz. Bu çekilişi bize sağladığı için gotravian.com'a herkes adına çok teşekkür ediyorum. gotravian.com tamamen Türk yapımı Travian oyunu. Her hafta açılan farklı hızlarda oyun dünyalarıyla arkadaşlarınızla keyifli vakit geçirebilirsiniz. Travian arayüzüne sahip 5 farklı ırk seçeneği var. Oyuna 300 altınla başlıyorsunuz ve oyun sonu altın ödülleri mevcut. Normal sunucu hızından 5 milyon hıza kadar farklı seçenekler var. Hemen ücretsiz olarak kayıt olabilir ve efsaneler listesine adınızı yazdırabilirsiniz. Yüksek hızlarda denemek istediğiniz oyun kombinasyonlarını deneyebilirsiniz veya nihayet bir WoW sahibi olabilir, WoW kurabilir veya WoW yıkabilirsiniz. Merak ettiğiniz ırkların özelliklerini, güçlü, zayıf yönlerini daha hızlı keşfedebilirsiniz. Bugüne kadar kurduğunuz tüm köylerden daha fazla köye tek hesapta sahip olabilirsiniz. Yabancı serverlardaki altın adaletsizliği ile başa çıkamıyorsanız Travian'daki tüm hayallerinizi bu sitede gerçekleştirebilirsiniz. Kayıt için bağlantılara tıklayın. gotravian.com.